Elle vurdum.
Smoke attım.
İnnetenden ke keser şunu.
Ne?
Last player standing. One enemy remaining.
Ne diyorsun lan?
Nerede? Ben arkaya gelebilirim.
Oy. Abi bu kız Icebox'ta Viper var ya, fetişi var, yemin ediyorum clutch alma fetişi var.
Neredeyim ben?
One enemy remaining.
Be heaven, be heaven.
Evet. Evet.
Last player standing.
Evet, bizim instalok jet. Arkandan geliyor bu arada B'den.
One enemy remaining.
Helal.
Merhabalar.
Kaç abi?
Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca?
Oha oha. Oha.
Canaz ona.
Bir düşman kaldı.
Beşte. Ne yapıyorsun lan?
Benim bir katil.
Yani pik.
One mid, vent start maybe.
Çıldırdı.
Burası burası koşuyorlar.
Zor.
Helal. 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 Side içinde o da. Helal. Helal.
Bunu bir daha denemezsin.
Ya çok güzel oldu ya.
Bura bura bura.
Sol dedi.
Hay bak.
Abi, abi ne yaptın?
Emre abi.
Abi.
Önüm var kızım.
Girdi bu arada.
Ne? Ne?
Main'de, main'de.
Nasıl yani?
Eyvallah. Görmeden vurdum. Eller yanıyor.
Hadi bokuna karşı.
Silver Raze abi. Raze.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Oğlum dört kişiymiş.
Geliyor geliyor.
Bir düşman kaldı.
Helal lan
Of yavrum benim, helal lan sana. Klip klip.